Merhaba sevgili seyirciler. Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş tarafından düzenlenen İstanbul Tarihi Yarımada Bisiklet Turu'nu Cengiz Yargıç'la birlikte konuşacağız. Evet Cengiz Yargıç, İstanbul Tarihi Yarımada Bisiklet Turu.
Evet, tam da benim konum çünkü benim doğduğum yer. Yıllar önce de orada hep hem bisiklet eğitimleri yaptığımız hem de bisiklet turları yaptığım bir yer. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'nin yaptığı bu etkinlik serin bir havada gerçekleşti ama o tarihi yarımadanın güzelliği içerisinde o serinlik kalmadı. Ee, ve çok güzel bir tur oldu. Şimdi İstanbul deyince zaten tarihi yarımadadır önemli olan. İstanbul'un merkezi tarihi yarımada. Sur içi aslında. Ben de Fatihliyim, Fatih doğumluyum. Oraların her yerini karış karış bisikletle gezdim. Şimdi bu turda yapılan etkinlik Yeni Kapı'dan başladı. Şimdi Yeni Kapı'da bisiklet evi var.
Aa, <laughs> ne kadar güzel.
Evet.
Nasıl, ne gibi faaliyetler oluyor bisiklet evinde Yenikapı'da?
Evet, bisiklet evi aslında çok güzel bir etkinlik. Çoğu kişinin haberi yok mesela İstanbul'dakilerinde. Yeni Kapı'nın bu geniş miting alanı var. Çok sahilde. Yeni dolgu alanı, fuarını yapılıyor. Tam orada. Yeri de çok güzel. Burada bisiklet eğitimleri de yapılıyor. Bisiklet sürmeyi de öğretiyor, öğretiliyor. Orada bisiklet grupları isterse orada toplantılarını yapıyorlar. Bisikletle ilgili çalışmaları konuşuyorlar. Böyle güzel bir çalışma var. E, bu e, bisiklet turu da işte bunun bir örneği. Hani bir etkinlik anlamında yapılmış bir farkındalık turu.
Aslında tarihi yarımadanın güzelliğini ortaya bisikletle bütünleşince nasıl bir güzellik ortaya çıkıyor, değil mi?
Evet.
Tarihi yarımadanın güzelliği ortaya çıkıyor.
Evet, yani İstanbul aslında bu tarihi yarımada. Şimdi benim de hep hayalimdir, olmasını istediğim şey. Tarihi yarımada, yani sur içi trafiğe kapanmalı.
Hı hı.
Araç trafiğine.
Evet.
Şimdi şöyle İstanbul için hep bunu söylediğiniz zaman ya imkansız falan gibi şey diyorlar. Yok işte imkansız değil. Şu anda zaten bu turun da yapıldığı işte e, bölgelerin çoğu bisiklet yolu zaten.
Evet.
Yani Yeni Kapı'dan zaten Sarayburnu'na kadar bir bisiklet yolu var.
Evet.
Hatta Yeni Kapı'dan Bakırköy'e kadar o ve daha sonrası kesik kesik de olsa bisiklet yolu mevcut.
Hı hı.
Yani sur içini bile bisikletle gezebiliyorsunuz.
Hı hı.
Haliç kıyısı mesela örnekte.
Hı hı.
İşte bu turdan başlandığında zaten e, şeyden başlıyor, Yeni Kapı'dan bu Eminönü'nden geçerek Balat bölgesinden geçiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, buralar tam bisikletlik.
Aslında Spor A Ş'nin yaptığı, düzenlediği bu organizasyon, hani İstanbullular hep diyor ya, ya bisiklet sürecek yer yok. Biz nerede bisiklet süreceğiz? Aslında bu farkındalığı e, göstermek amacıyla değil mi bu turlar yapılıyor?
Tabii tabii. Evet, çok güzel bir örnek. Yani şöyle aslında mantık. Bakın Avrupa'da özellikle tarihi yerler, yani turistik yerlere zaten araç girişi olmaz demek şu. Sivil tek kişilik araç girişi yok. Yoksa toplu taşıma var zaten, tramvay da geçiyor Sultanahmet'ten birçok bölgeden. Toplu taşıma var. Ama bireysel araç yok. Şimdi bakın Fatih'in özelliği şu. Ben mesela doğduğum bölge olduğu için o süreci çok iyi biliyorum. Bizim zamanımızda araçlar bile çok azdı. Ama aynı ev yapısı şu anda korunuyor. Şimdi diyorlar ya İstanbul işte on sekiz milyon oldu. Ama Fatih değişmedi. Çünkü Fatih'teki Balat, Süleymaniye, Fatih'in ara sokaklarına büyük binalar girmedi. İstanbul'un o kalabalığı Beylikdüzü tarafına yeni yerler yapıldı.
Evet.
İstanbul'un merkezi aynı. Vatan Caddesi bizim zamanımızda törenlerin yapıldığı yerde, hatta İstanbul'un en büyük caddesiydi.
Evet.
O zaman demişlerdi ki bu kadar büyük caddeye ne gerek var? Niye yaptınız? Uçak mı indireceksiniz diye tartışma olmuştu. Ama İstanbul törenleri, bu Cumhuriyet kutlamaları falan her büyük törenler orada olurdu. Şimdi bu Vatan Caddesi hala duruyor ama yetmiyor. Yetmeme sebebi ise bireysel arabalar. Şimdi Fatih'in sokaklarında e, insanların bırakın yürüyecek kaldırımı bile yok. Hatta pazarlar kurulur. Pazar yerinde el arabasıyla bile kadınlar pazardan şeyi taşımıyor çünkü iki arabalar iki taraflı park etmiş. Fatih'in içi tamamen bisikletle ulaşım sağlanabilir. Ama çevre yolları araç trafiğine olsun. Ama bizim bahsettiğimiz bireysel araç. Bisiklet, bakın gördüğünüz gibi ulaşımını çok rahat sağlayabiliyorsun. Özellikle tarihi yarımada dokusuna en uygun araç.
En uygun, evet. <laughs> Yani o görüntüler bisikletle birleşince harika, harika bir atmosfer oluşmuştu. Ben izlemeye doyamadım. Ki e, İstanbul'da e, bisiklet kullananlar hep bundan yakınır. Ya işte bisiklet sürecek yer yok. Aslında en büyük bisiklet sürecek alanlar İstanbul'da, değil mi?
Evet. İşte İstanbul için hep derler ki işte yolları çok zor, yollar çok kötü, işte çok yokuş var, çok şey. Hatta İstanbul Yeditepe şey var ya demek.
Evet.
Herkes şöyle zanneder. İşte Çamlıca Kulesi falan. Yeditepe o değil. Yeditepe, sur içindeki Yeditepe.
Aa, evet. <laughs>
Her bir caminin olduğu yer tepedir. Mesela işte Süleymaniye Camii bir tepe, Fatih Camii bir tepe, Beyazıt Camii bir tepe. İşte E, Sultanahmet Camii bir tepe. Şimdi soruyorum, Sultanahmet Camii'nden Beyazıt'a yol yokuş kaldı mı?
Hayır.
Kalmadı, zaten dolgu oldu arası.
Evet.
Yedi tepe İstanbul Sur içindeki yedi tane tepeden bahseder. İstanbul yedi tepe budur. Ama şu anda işte o tepe şeyi kalmadı. Yani artık biz Sultanahmet'ten Beyazıt'a gitmek için iniş çıkış yapmıyoruz. Düzlendi. Çünkü trafik geldi, dolgular geldi falan filan. Yani İstanbul'un kendi içerisi ki hatta şu anda Sultanahmet trafiğe kapalı. Laleli de trafiğe kapandı. Yani yaya yolu oldu. E buralar nasıl gidilmeli?
Bisikletle.
Bisiklet. <laughs> Daha fazla düşünmeye gerek yok. Bisiklet.
<laughs>
Hem de turistik bir bölge.
Evet.
Turistler ne yapıyor?
E, turistler de bisikletle e, zaten geziyorlar ya da bisiklet bulamazlarsa yaya olarak geziyorlar.
Evet. Madem turistik bölge değil mi burası? Turistlere hitap etmiyor muyuz?
Aha, evet. Evet.
E zaten bunların bisikletle ilgili bir sorunu yok. Onlar...
Yok, evet. Hepsi bisiklet sürmeyi biliyor zaten kendi bölgelerinde. Ee, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'nin düzenlediği bu aktivite aslında bu farkındalığı, İstanbul'da evet tarihi yarımada, yarımadada bisiklet kullanılabilir, hem de çok rahatlıkla kullanılabilir. Aslında bu farkındalığı göstermek için bu tur düzenlendi. Ee,
Şimdi mesela bu turda e, mecburen şey oldu. Ana caddeler kullanıldı.
Evet.
E, ama bu bir etkinlik. Bu hep böyle olsun anlamında değil. İşte eğer bu uygulamalara geçilirse bu sefer araç yolu ayrılacak, bisiklet yolu ayrılacak. Ha, bu etkinlik niye böyle yapıldı? Çünkü yanımızda zaten zabıta araçları vardı, eskort vardı, zaten tek şerit alındı.
Es Hı hı, evet. Güvenlik sağlanıyor.
Tek şerit güvenlik sağlandı.
Hı hı, evet.
Ama bu her gün böyle olacağı anlamında değil. Bu bir etkinlikti. Bu anlamda güzel oldu. Etkinlikle birlikte. Ama düzenleme olursa bu sefer biz o araç yollarını kullanmayacağız.
Evet.
Zaten biz o asfalta, biz o trafiğe çıkmak zaten biz de istemiyoruz. Yani bisikletler de istemiyor. Araçlar da istemiyor. E bunları ayrımı yapılırsa bir cadde araç yoluna ayrılır. Bisiklet için öyle büyük caddeye gerek yok ki. Ya paralel sokaklar var. Yan sokaklar, ara sokakları da bisiklet yoluna ayırırsın. Geçiş güzergahını ayarlarsın.
Yani tabela da önemli, değil mi? Evet. Ee, yani tabelalarla tabelalarla birlikte hani bisikletlere uygun yönler gösterilirse aslında hani ana yol dışında ara yolların da olabileceği, hani bisikletle bu yoldan gidebilir gibi tabelayla aslında desteklenirse bu tarihi yarımada gezmek o kadar da <laughs>
Evet. Tabii zaten biz şeyi de söylüyoruz mesela. Tarihi yarımada içerisinde mavi bisiklet yolu yapılsın iddiamız yok.
Evet.
Yapılmasın. Bisiklet yoluna ihtiyaç yok.
Evet.
Tabelalara ihtiyaç var.
Evet.
Ya çünkü insanlar şöyle anlıyor. Mavi boyalı bisiklet yolu yapılacak.
Evet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'nin düzenlediği bu etkinlikte motivasyon amaçlı katılımcılara madalyalar verildi. Tabii bu madalya çok önemli, teşvik amaçlı, e, insanların daha çok e, dahil olması, bu gibi etkinliklere dahil olması açısından çok önemli. Tabii biz destekliyoruz ve daha da e, fazla olmasını istiyoruz. Zaten bu etkinlik bir yarış değildi. Halktan herkesin bisiklet sürebileceği, e, normal hızda gerçekleştirilen e, bir bisiklet turuydu. Yani hız yapmaya gerek yok. Herkesin normal tempoda gideceği, e, işte güvenliğin sağlandığı, e, tüm e, herkesin katılabileceği e, turlar, etkinlikler e, düzenlenebilir ve görünür olmamız gerekiyor aslında. E, hepimiz bakıyoruz ki ya işte görünür değiliz, kimse bisiklet sürmüyor, ben mi süreceğim? İşte bu. Ee, yani birimiz görünür olmaya başladıktan sonra iki kişi, üç kişi, aa bakılacak ki evet İstanbul aslında bisikletle gezilebilecek bir e, yer. E, bu algı yerleştirildiğinde bisiklet kullanan kişilerin sayısı da artmış olacak. Ulaşım amaçlı da artık İstanbul'da bisiklet sürebiliyor hale gelebileceksiniz. Evet, bu programımızın da sonuna geldik. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'nin düzenlediği Tarihi Yarımada bisiklet turunu konuştuk. Cengiz Yargıç ve ben Nesrin Yaman. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.